Merhaba, ben Doktor Fatma Akkoyun Arıkan. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Sizlere bugün multipl skleroz hastalarının neredeyse yarısında görülen ve ciddi bir sorun olan gaita inkontinansı ve kabızlıktan bahsetmek istiyorum. Gaita inkontinansı nedir? Gaita inkontinansı, dışkıyı tutamama ya da dışkı yapma ihtiyacını fark etmeme şeklidir. Hastaları çok zorlayan bir semptomdur. Kişinin bedensel fonksiyonları üzerindeki kontrol kaybı utanç hissine ve depresyona neden olabilir. Gaita inkontinansı sorunu yaşayan hastalar yaygın olarak sorunu saklayabilmekte ve sosyal aktivitelerden uzak durabilmektedir. Ayrıca anüs bölgesinin dışkı ile sık teması bu bölgede acı, kaşınma ve tedavi gerektiren yaraların açılmasına neden olabilir. Peki gaita inkontinansı neden oluşur? Rektumdaki büzücü kasların veya dışkı hissini kontrol eden sinirlerin hasar görmesi, rektal dolum hissinde azalma ya da kaybolma, anal sfinkter ve pelvik tabanın yavaş kasılması gibi nedenler gaita inkontinansının ortaya çıkarabilmektedir. Gaita inkontinansının tedavisinde pelvik taban kaslarını güçlendirici egzersizler, kuyruk sokumu sinirlerinin uyarımı, ayak bileğindeki posterior tibial sinirin uyarımı, kodein, loperamid gibi bağırsak hareketlerini engelleyici ilaçlar yer alır. Bu tedaviler ile kontrol altına alınamayan durumlarda sfinkter onarımı ya da yapay sfinkter gibi cerrahi yaklaşımlar gerekebilir. Peki kabızlık nedir? Kabızlık, dışkılama yapamama ya da dışkılama yapabilmek için aşırı ıkınma ve sert dışkı yapma halidir. Kabızlık, bağırsakta yavaş transfer ve anormal rektal fonksiyon nedeniyle ortaya çıkabilmektedir. Kabızlık ile mücadele ederken yeterli sıvı ve lifli gıda tüketimi oldukça önemlidir. Muz, elma, kavun, erik ve kırmızı meyveler doğal gaita yumuşatıcı içeren yiyeceklerdir. Bu meyveler dışkıyı yumuşatıp kabızlığı azaltabilir. Bunların yanında sfinkter kaslarının gevşemesi için pelvik taban kaslarının fizyoterapi ile eğitimi, gerekli durumlarda laktuloz gibi gaita yumuşatıcıların kullanımı kabızlık tedavisinde işe yarayabilmektedir. Bu tedavilerin başarısız olması durumunda kolostomi, ileostomi gibi cerrahi girişimler gerekebilir. Kabızlığa genel tedavi yaklaşımı olarak diyet ve hareketli yaşam önerilir. Böylelikle kullanılacak ilaçların olası yan etkilerinden korunulmuş olur. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.